Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar yapımı yine çok çok kolay olan şöyle kulaklık çantası yapımını anlatacağım. Örmesi, böyle birleştirmesi çok kolay. Bakın kulaklığınızı katlayıp böyle işiniz bittikten sonra böyle içine koyarak, bakın çok da tatlı oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Hemen şöyle bakın düğme diktim. İsterseniz şu uç kısmına ve altına çıt çıt da dikebilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle de asmak için de şöyle ya da elinizde tutmak için de şöyle zincirle kulbunu yaptım. Bunun için arkadaşlar şöyle bir tane düğmem var. Düğme kullanacağım ve bir büyük iğnem var. Patiklik ip kullanacağım. Bunda batik ip kullandım arkadaşlar, simli. Şöyle 2 numarada tığ kullanıyorum. Şöyle patiklik ip kullanacağım şimdi. Nasıl başladım, nasıl örüyorum onu anlatacağım. Şöyle bakın ben şöyle ördüm, hazırladım bir parça. Yani bir motiften oluşuyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sırada bitiyor. Ben şöyle vakit kaybetmemek için ördüm, hazırladım. Şimdi hemen diğer rengimle de nasıl başladım, nasıl yapıyorum onu anlatmak istiyorum. Ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle sihirli halkayı hep gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sihirli halkayla hemen örgüme başlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Halkamın içine boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Trabzanlarımı hep ikili çekiyorum. Evet, zincirim dahil 3 tane trabzanım oldu. 1, 2 zincir. Tekrar ortaya batıyorum boşluğa. 1, 2 ve 3. Trabzanımı da yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum yine. 1, 2, 3.
Yine 1 2 zincir çekiyorum. Yine bakın 1 2 3 ve şimdi halkamı şu ucunu asılarak halkamı kapattım arkadaşlar, sıkılaştırdım. 1 2 zincir çekiyorum. Bakın burada 3 tane zincirim vardı. Hemen zincirin tepesine batarak kaydırmayla bağladım. Hemen yandaki trabzanın tepesine batarak bakın yine kaydırma yapıyorum. Hemen bir yandaki trabzanın tepesine batarak yine kaydırma yapıyorum ve orta boşluğa batarak yine kaydırma yaptım. Bakın buraya geldim. Hiç başladığım, geldiğim yer hiç belli değil. 1, 2, 3 zincir. Ortaya batıyorum boşluğa. Zincirim dahil 3 tane trabzanım oldu. 1, 2 zincir. Yine köşeyi yapıyorum arkadaşlar. Bakın yine 3 tane buraya, aynı yuvaya şöyle 3 tane yine trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi geçişlerde bir zincir, köşelerde 2 zincir çekiyorum ki arkadaşlar şöyle bakın düzgün motifimiz şöyle güzel ve düzgün olması için. Fazla çekersek kayma yapıyor. O yüzden bu da ayrıca bir püf noktasıdır. Dik ve düzgün durur. Köşelerde 2 zincir, aralarda bir zincir çekerseniz yamulma yapmaz motifiniz. 1, 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. 2, 3 ve bir zincir çekiyorum. Bakın şu kenarlarda bir zincir çektim, köşelerde 2 zincir çektim ve sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın bir zincir çektim. Hemen şöyle 3 zincirim vardı. 3. zincirime batarak kaydırmayla bağladım. Hiç zincir çekmeden hemen yandaki trabzanın tepesine batarak kaydırma yapıyorum. Onun yanındaki bakın trabzanın tepesine batarak kaydırma yapıyorum ve ortaya gelerek yine kaydırma yapıyorum. Hep sıra sonuna geldiğimizde orta kısma bu şekilde geliyorum köşeye arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekerek tekrar 2 sıramı bitirdim. 3. sırama başlıyorum. Bakın hiç burada da göstereyim. Hiçbir şekilde nasıl başladığım, nasıl bitişim, başlangıcım bakın hiç belli bile değil arkadaşlar. Bu şekilde gösterdiğim gibi örerseniz çok da temiz oluyor.
Örgünüz çok temiz olur. Bakın zincirim dahil 3 tane yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar köşeye batıyorum. Bir zincir. Orta kısma geldim. Bakın yan kısma geldim. 1, 2 ve 3 tane yapıyorum burada. Bir zincir. Hemen köşeye geldim yine. 2 ve 3. Yine köşede 2 zincirim var. Köşelerde 2 zincir, yanlarda hep bir tane zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çekip hemen yana geliyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. Tekrar 3. sıramı bitirdim. 4. sırama başladığımda yine aynı gösterdiğim gibi yaptım. Ve bakın her sırada şu üçlü trabzanlar büyümüş oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane yapmıştım. Onun üzerine 2 tane, onun üzerine bakın 3 tane, onun üzerine 4 tane. Bu şekilde şöyle örmüş olduğum motifimi hemen göstereyim. Bakın kenarlarda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane böyle üçerli trabzan oluncaya kadar, yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra. 8 sıra oluncaya kadar böyle siz de hemen tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada şöyle tekrar birleştirdiğimi göstereyim. Bakın bir zincir çektim. Hemen şöyle arkadaşlar 1, 2, 3. zincirime kaydırmayla bağladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak kaydırma yaptım. Onun yanına battım, bir kaydırma ve ortaya geldim, bir kaydırma yapıyorum. Şimdi şu düğmeye geçirecek olduğum şu zinciri için mesela 15 tane, 13 tane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bir bakalım. 10, biraz daha şöyle 11, 12. Biraz daha büyük düğme kullanırsam güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunda biraz daha büyüğünü kullanmayı düşündüm. Onun için 13 tane zincir çekiyorum. Orta kısma yine batıyorum ve kaydırmayla bitiriyorum. Şöyle tekrar aldım. Sık iğne yaptım ve Bir zincir çekip kestim ve hemen şöyle onu şimdilik şöyle içine hemen alıyorum arkadaşlar. Şöyle benim gibi böyle altlardan ipinizin uç kısmını böyle saklayabilirsiniz. Şimdi şöyle alalım. Şimdi şu kısmını göstereceğim arkadaşlar. Kaydırmayla böyle birbirine bağladım. Şimdi bakın şu orta kısmı şöyle kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Ve bunu da kapatıyorum. Bakın bu şekilde şimdi böyle zarf şeklinde buralarını kaydırmayla birleştireceğim. Şimdi öncelikle şu uç kısmını bakın şöyle ikisini birlikte alıyorum. Bakın şu zincir kısım yukarıda kalacak şekilde bakın ikisini birlikte aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle ikisini birlikte değil de şu içteki kanatlarından alıyorum bakın. Hem buradan hem buradan karşıdan. Şöyle bir zincir çekelim ipimizi sabitlemek için ve ipi alta alıyorum araya. Hemen yanındaki gelen bakın şöyle ve bir de karşıdan tek kanadından bakın iki tane almış oluyorum ve kaydırma yapıyorum. Bakın bir buradan aldım, bir de karşıdan alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bakın bir buradan aldım. Bir de karşısından kanadından alıyorum bakın. Ve kaydırma yaptım. Bakın yine bir içten bir de karşı tarafın iç kısmından alıyorum. İki kanattan aldım ve kaydırdım. Bir buradan bir de karşısından bakın aldım ve kaydırdım. Şimdi şöyle bakın. Şöyle açtım bakın daha iyi göstermek için aldım ve karşısından da şöyle kaydırdım. Aldım. Karşısından da kaydırdım.
Bakın aldım. Hemen karşısından da alıyorum ve kaydırdım. Şöyle görünüyor sanırım. Hani iyice gösterebilmek için bakın tek kanadından alıyorum ve karşıdan yine kaydırıyorum. Aldım ve karşısından kaydırdım. Bakın zaten köşeye kadar geldim sayılır. Geldim zaten arkadaşlar. Bakın aldım. Tekrar şöyle kaydırdım. Tekrar bakın şu köşeden aldım. Karşı tarafın köşesinden de aldım ve kaydırdım. Şimdi şu kısmı da böyle alıyorum. Bakın burada tekrar batıyorum aynı yere. Bakın aldım. Bakın aynı tek kanadından batıyorum. Aynı almış olduğum yere battım. Şimdi buranın köşesinden de alıyorum aynı şekilde arkadaşlar. Bakın. Yani köşe kısmına iki kez batmış oldum. Şimdi trabzanın tepesinden batıyorum. Aldım. Hemen bakın buradaki trabzanın tepesinden de alıyorum ve kaydırma yaptım. Bakın tek kanadından yine aldım ve karşıdan da tek kanadından alıyorum. Kaydırdım. Yine karşıdan da aldım. Bakın kaydırmayla bu şekilde birleştirerek bakın şunu son kez gösteriyorum ve ben de sıra sonuna kadar hemen gidiyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, son başlarken nasıl tam uç kısmından karşılıklı başlamıştım arkadaşlar. Bakın bitişte de ikisini birlikte aldım gördüğünüz gibi. Bakın ikisinden böyle geçirdim. Kaydırma yaptım. Bir zincir çekip ipimi içeri çekerek hemen saklıyorum. Şöyle hemen şimdilik alayım içeriye. Daha sonra saklarım. Şöyle kalsın şimdilik içinde. Bakın oldu arkadaşlar.
Şimdi hemen şuradan şu zincir kısmını yapıyorum tutmak için. Bakın şu boşluğa batarak ipimi öncelikle sabitledim. 1, 2, 3. Bakın ipi de içinde yürütüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 tane zincir çekip dönüyorum. Evet, 40 tane zincirimi çektim. Hemen yine aynı boşluğa batarak arkadaşlar şöyle sık iğne ile artık burada bir zincir çekerek ipimi içine saklıyorum. Şimdilik yine hemen şöyle alıyorum. Şöyle hemen yine alayım. Bu şekilde kalsın şimdi. Şimdi iğneme ipimi takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğum şu zincirime göre ölçtüm arkadaşlar. Bu düğme gayet iyi. Şöyle hemen ortasından bakın ipime düğüm attım. Şöyle şu trabzan kısmından içten dikiyorum ve düğmemden de geçirdim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın buradan da yine şöyle buraya düğmemi bir güzel sabitliyorum. İki kez de olur, üç kez de böyle sabitleyebilirsiniz. Şöyle ben üçüncü kez dikiyorum. Gerçekten çok güzel kulaklık toparlayıcı oldu arkadaşlar. Böyle kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oldu. Gerçekten kullanımı da çok harika oluyor. Rahatlık yani. Bunu kulaklığınızı böyle kulaklık çantanıza koyarak çantanıza da atabilirsiniz. Hem de kolayca bulursunuz. Şöyle şimdi kesiyorum. Ve evet, şimdi kulaklığımı diğerinden çıkartıp bakın hemen şimdi bunun içine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bakın açalım hatta.
Şöyle. Tabii bunu buradan arasından da geçirebilirsiniz de. Şöyle arkadaşlar bakın. Gerçekten çok büyük rahatlık oldu bu şekilde. Ay çok da tatlı oldu. Çok da güzel oldu gerçekten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay bakın düğmesini de diktik. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın burada saklamıştım arkadaşlar. Böyle göründüğü zaman bakın ipimizin ucu hemen böyle ben kesip atıyorum. Aklınızda bulunsun sizin de, böyle çirkin görünüm olmasın. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.